Bu bir kahramanlık hikayesi değil. Hatta bazen bir hikaye bile değil. Çünkü bazı hayatlar anlatılmayı değil, unutulmayı bekler. Joel Miller sıradan bir adamdı. Kızını uyandıran, kahvesini yudumlayan, sokakta yürürken insanların gözlerine bakan bir babaydı. Ama dünya artık öyle bir yer değildi. Ve Joel'un içindeki ışık o geceyle birlikte söndü. Kıyamet onun için bir patlama ile gelmedi. Bir çığlıkla da değil. Bir fısıltı kadar sessiz, bir silah sesi kadar ani oldu. Sarah, Joel'un kucağında panikle kaçarken göz göze geldiler. Ve sonra sesi gitti. O an Joel sadece kızını değil, kendini, insanlığını da kaybetti. Artık sadece hayatta kalıyordu. Yaşamak çoktan geride kalmıştı. 20 yıl boyunca Joel bir gölge gibi yürüdü. Ticarete bulaştı, şiddete bulaştı. İnsanlara güvenmedi. Onun için herkes ya bir iş ortağıydı ya da bir tehditti. Dostluk yoktu, sevgi yoktu. Hayatta kalmanın soğuk mantığından başka hiçbir şey kalmamıştı. Ama yalnızlığının içinde hala Sarah'nın sesini duyuyordu. Ve o ses onu daha da acımasız yapıyordu. Sonra karşısına Ellie çıktı. Asi, dik başlı, inatçı ama gözlerinde hala sönmeyen bir kıvılcım vardı. Joel başta onu sadece bir yük sandı. Bir kargo, bir görev. Ama yol uzadıkça, kar fırtınalarının ortasında birlikte aç kaldıklarında, birlikte güldüklerinde, tartıştıklarında Joel Ellie'yi artık yük değil, kızı gibi görmeye başladı. Ve içindeki taş duvarlarda ilk çatlaklar belirdi. Her bağ bir sınavla gelir. Joel'un sınavı o hastane koridorlarında başladı. Ellie'nin hayatı insanlığın geleceğiyle terazinin iki kefesine kondu. Ama Joel için Ellie sadece umut değil, geriye kalan tek şeydi. O an bir baba gibi değil, bir canavar gibi yürüdü. Doktorları öldürdü. Kararı çaldı ve Ellie'ye gerçeği asla söylemedi. Çünkü bazen doğru olan şey en yanlış karar olabilir. Joel hiçbir zaman kahraman olmadı. Ama Ellie için ateşi yakan, onunla dalga geçen ve geceleri sessizce başında bekleyen adamdı. O, sevgiyi bilen ama göstermeyi bilmeyen biriydi. Ve bazen iyi bir insan olmak yetmez. Ama birinin gözünde iyi olmak dünyadaki bütün hataları gölgede bırakır. Joel'un sevgisi kusurluydu ama gerçekti.
Ellie bir gün gerçeği öğrenecek belki. Bir gün ona yalan söylediğini anlayacak. Ama Joel'un gözlerindeki korkuyu, karanlıktaki sevgiyi ve bir babanın pişmanlıkla karışık fısıltısını asla unutmayacak. Çünkü bazı hikayeler sadece anlatılmaz, duyulur, gölgelerde kalır ve yankılanır. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.